Evet dostlar, 12 ay ekranlarından kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar diyoruz. Eşref Eker'le Ayaküstü Sohbet'in bugünkü konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı, İnşaat Mühendisi Emine Gülizar EMECAN. Kendisine sizler adınıza sorularımız olacak. Sayın Başkan'ın da vereceği cevapları da sizlerle paylaşacağız. Sevgili Başkanım, hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim Eşref Bey, sağ olun.
Başaracaksınız, öyle görünüyor.
Evet, başaracağız.
Bu arada Bahçelievler'de ilk kadın belediye başkan adayı unvanı da almış bulunuyorsunuz. Başkan, ne yapacaksınız? Evet.
Ne yapacaksınız?
Evet.
Çok düz bir yerden girdiniz.
Evet.
Bahçelievler'de, öncelikle Bahçelievler'e değer katacağımızı söylemek istiyorum.
Evet.
Şu anda Bahçelievler halkı ve Bahçelievler hak ettiği değere kavuşmuş değil. Değer katmak için çalışacağız. Çünkü Bahçelievler halkının her şeye değer olduğunu görüyoruz. Kadınları, çocukları hizmete değer. Biz hizmet edeceğiz. Ben hizmet için göreve talip oldum. Hizmet için geleceğim ve bu hizmeti de Bahçelievler halkına vereceğim.
Evet. 1 Nisan 31 Mart seçimler bitti. Başkan oldunuz. Kolları sıvadınız. Bahçelievler'de göreve başladınız. Hangi soruna ilk müdahale edeceksiniz? Neşter vuracaksınız?
Bahçelievler'in sorunları büyük. Yani genel olarak baktığımızda en büyük sorunlar otopark sorunu, ulaşım sorunu, yeşil alan sorunu, anneler çocuklar park bulamamaktan şikayet ediyor, vatandaşlarımız arabalarını park etmekte zorlanıyor. Tabii ki bu sorunların çözümü benim önceliğim olacak. Ancak biraz önce sizin dediğiniz gibi mesleğimden de kaynaklı inşaat mühendisi olduğum için kentsel dönüşümle ilgili çalışmaları başlatmak belki de ilk çalışmalarımızın arasında olacak. Orada da neşteri nereye vuracağımızı soruyorsanız, Bahçelievler çok eski bir ilçe. Kurulumu eski olan bir ilçe. Yapılaşması, yapı stoğu çok yoğun bir ilçe. Bugün depreme dayanıklı bir kent haline gelebilmesi için aslında bir neşter vurulması gerekiyor. Şu anda Bahçelievler'de tespit edilmiş, yıkılmak üzere olan, yani deprem olmadan hemen bugün, yarın, öbür gün yıkılma riski olan binalar var. İlk neşteri bu binaların belki de dönüştürülmesi, yıkılması üzerine vuracağız. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin tespit ettiği yerler bunlar. Onlarla birlikte koordineli bir şekilde. Önce o bölgede yaşayan vatandaşlarımızı güvenli bir alanda yaşayabilir hale getireceğiz.
Evet, sevgili başkan, okuyucularımızın da merak ettiği, bu arada sorular da alıyoruz. EMECAN ailesini soruyorlar. Sanıyorum bir 60 yıldır EMECAN ailesinin bir Bahçelievlerli tarafı var. Önce Bahçelievler Mahallesi, daha sonra Yenibosna Mahallesi'nde oturmuşlar. Bu arada Galip Emecan'ı bir kez daha rahmetli analım. İlk fırını sanıyorum Bahçelievler'de kuran ailesiniz.
Evet.
Bunun dışında farklı ticaretlerle de uğraştınız. Adil Başkan'ın da bir Zeytinburnu Belediye Başkanlığı'nda bir deneyimi, tecrübesi var. Sanıyorum bu konularda da bir avantajımız var. Sorulardan bir tanesi de şu başkanım. Siyasi partiler Bahçelievler'de adaylarını açıkladı. Tek kadın aday sizsiniz. Bu sizin için bir avantaj mı?
İlk sorunuzdan başlayayım. 60 yıllık bir aile dediniz. Evet, öncelikle kayınpederim Galip Emecan'ı da rahmetle anmak istiyorum. 1964 yılında İstanbul'a ve Bahçelievler'e gelmişler. Bahçelievler bölgesinde ilk olarak yaşamışlar. Daha sonra Yeni Bosna'ya geçmişler. Aslında önemli dokunuşları var kayınpederimin Bahçelievler'de. Mesela ilk postaneyi kuran Ünverdi Sineması'nın tabii ki Ünverdi Sineması'nın orada ilk postaneyi de aynı zamanda kurmuş kendisi.
İlk postane. Çok güzel.
Bahçelievler İlkokulu şu anda Kumport olarak geçen İlköğretim Okulu'nda da ilk okul aile birliğini oluşturan kişidir kendisi.
Evet.
Böyle hizmetleri olmuş aslında Bahçelievler'in gelişmesi adına. Daha sonra Yeni Bosna'ya geçmişler, işte müteahhit olarak çalışmış. Başka alanlarda fırın işletmeciliği, ilk fırını getiren çalışlara yine kayınpederim.
Çok güzel.
Daha sonra Yeni Bosna'da yaşamaya başlamışlar. Ben Adil Bey'le 1990 yılında evlendim. O şekilde Bahçelievler'e, yani yuva kurarak aslında Emecan ailesinin bir ferdi olarak geldim, yerleştim ve yaşadım.
Çok güzel. Çok güzel. Sevgili başkanım, bir soru daha var. 31 Mart Pazar günü Bahçelievliler size neden oy verecek diyor bir okuyucumuz. Evet, neden oy verecek?
Kadın belediye başkanı olmam çok vurgulanıyor. Yani ilk kadın belediye başkanı olmam çok vurgulanıyor. Sahada kadınlardan çok ciddi destek alıyorum. Öncelikle bunu da belirteyim. Hatta belki de beklediğimin üstünde bir destek aldığımı da söylemek istiyorum. Belki de bir kadın bakış açısıyla Bahçelievler'in yönetilmeye ihtiyacı var. Farklı bir bakış açısıyla. Ama bunun da yeterli olduğunu düşünmüyorum ben. Sadece kadın kimliği değil, benim geçmişten gelen tecrübelerim, mesleki yeterliliğim, Bahçelievler'e bakış açım ve Bahçelievler için mücadele etme isteğim. Belki de yani bana niye oy versinler? Ben Bahçelievler'e hizmet etmeye adayım, talibim ve kararlıyım. Belki de bu kararlılığımdan dolayı bana oy vermeliler. Ben neden kararlıyım? Birincisi Bahçelievler'in değerini yükseltmek istiyorum. Çünkü Bahçelievler halkı hizmete değer, her şeye değer diyoruz. Biz bu mottoyla yola çıktık.
Bunun yanında Bahçelievler'e değer katarken Bahçelievler'in değerini de yükselterek daha yaşanılabilir bir ilçe haline getirmek için elimi her türlü taşın altına koyacağımı vaat ediyorum. Gerek kentsel dönüşüm, gerekse diğer sorun alanları ile ilgili. Ve belki de bunları başarmak için en önemli vereceğim söz, şeffaf bir belediyecilik uygulamak, katılımcı, halkımızı dinleyerek, onların taleplerine kulak vererek, şeffaf bir belediyecilik uygulayarak Bahçelievler'in kaynaklarını, gelirlerini Bahçelievler'in sorunları için ve Bahçelievler'in insanları için harcama sözü veriyorum. İşte bunlardan dolayı da bana oy vermeliler diyorum.
Çok güzel. Başkanım yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Bahçelievler'in ilk kadın belediye başkan adayı oldunuz. Bu ayrı bir değeri var Bahçelievler için.
Teşekkür ederim.
Son derecede iyi gördüm, pozitifsiniz. Bu işi başaracaksınız. Kadın olmanız bir tarafta, inşaat mühendisi olmanız başka bir tarafta.
Başaracağım.
Bence Bahçelievler için söylemişsiniz burada da her şey değer vermekle başlar demişsiniz.
Evet. Evet.
Son okuyucularımıza, izleyicilerimize bir mesajınızı alalım mı?
Valla bu çıktığım yolda, o zaman şöyle kameraya bakarak söyleyeyim.
Evet.
Evet. Hizmet için yola çıktım. Bu çıktığım yolda hepinizi arkamda, yanımda görmek istiyorum. Bahçelievler'i çünkü beraber yöneteceğiz. Beraber kalkındıracağız, değerini beraber arttıracağız diyorum.
Çok güzel.
Bu arada tabii kendime destek ve oy isterken ben hani Allah'ın hakkı üçtür diyerek 3 tane oy istiyorum vatandaşlarımdan. Büyükşehir'de Ekrem İmamoğlu, Bahçelievler'de Emine Gülizar EMECAN ve Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi arkadaşlarıma oy ve destek istiyorum. Koordineli işbirliği içerisinde hızlı kararların alınıp Bahçelievler'in yönetilebilmesi için teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanım.
Sağ olun.
Bizleri kırmadınız, katıldınız. Evet sevgili dostlar, Eşref Eker'le Ayaküstü Sohbet'in bugünkü konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı, İnşaat Mühendisi Emine Gülizar Emecan'dı. Sizlerden gelen soruları kendisine sordu. Kendisi de şeffaf bir şekilde cevapladı. Sizlerle paylaşıyoruz. 12 ayda kalmaya devam edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.